Bir taşın üstüne oturup ufka uzun uzun bakışımız bundan. Evlerimiz sokağımızda bizim üst üste yığılmış, öyle yakınız. Biliriz yan yana sokulmak bu dünyadaki yoksulluğumuzdan. Kimine dünya gerek, dünyaya kazık gerek, çakmak gerek. Biz dünyada cevize sığdık. Nasılsa gideceğiz diye buradan. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben gayet iyiyim. Yeni odamda ilk videoyu çekmenin heyecanı içindeyim. Arkamda tabii yine kitapları görüyorsunuz, kütüphanemizi görüyorsunuz ama odamız tamamen değişti. Tabii çekim açısından biraz fark etmişsinizdir siz de. Umarım burayı da hep birlikte Kitap Dünyam Odası olarak çok güzel anılarla doldururuz. Bu ay aslında ben çok fazla kitap okuyamayacağımı düşünüyordum Mayıs ayında. Çünkü Mayıs ayının ilk günleri kitapları kolilemekle, diğer eşyaları toparlamakla geçti. E, ikinci haftasından sonra da zaten taşınma telaşıyla geçti. E, sonrası da buraya yerleşmeyle geçti derken Mayıs ayını bitirmiş oldum. Koca bir ay ev taşıma süreciyle geçti. Ancak bu sekiz kitap benim yorgunluğumu alma aşamasında çok yardımcı oldu diyebilirim. Mayıs ayında neler okumuşum hep birlikte göz atalım. Bu arada sizler de neler okuduğunuzu aşağıya yazarsanız hem bana hem de videoyu izleyen diğer arkadaşlara güzel tavsiyeler vermiş olursunuz. Mayıs ayının birinci kitabı Cem Akaş'tan oldu. Zamanın en kısa hali. Aslında galiba bu iş yoğunluğu içerisinde okumayı sevdiğim, yeni şeyler deneme sürecini takip etmekten keyif aldığım bir yazarın kitabını okuyayım da keyfim yerine gelsin. Ya da ne bileyim işte düşük modum yükselsin, enerjim toparlansın düşüncesiyle herhalde ayın ilk günlerinde Cem Akaş'ın kitabını elime aldım diyebilirim. Zamanın en kısa hali. Açıkçası bu kitabı tavsiye ederken çok seçici konuşmam gerekiyor. Çok iyi düşünülmüş cümleler kurmam gerekiyor. Çünkü Cem Akaş denildiğinde, ki takip eden arkadaşlar biliyorlar, Cem Akaş'ın kalemine geçtiğimiz sene maratonda keşfettikten sonra birçok arkadaşımızla beraber bir kesim arkadaşımız kitaplarını beğenmemekte ısrar etse de benim gibi bir kesim arkadaşımız da onun yeni şeyler deneme sürecini takip etmekten keyif alıyor. Ben de açıkçası zamanın en kısa halini bu niyetlerle elime almıştım. Şunu söyleyeyim, Cem Akaş Türk Edebiyatı'nda gerçekten çok özel bir yerde konumlandırıyor kendini. Hiçbir kitabı birbirine benzemiyor ve her kitabında mutlaka ve mutlaka bir üslup denemesi görüyorsunuz. Sadece bu nedenle bile bence Cem Akaş'ı mutlaka okumalısınız ve çeşitli aylara kitaplarını serpiştirmelisiniz. Kitaplarında anlattığı hikayeler, olay örgüleri sizi çok açmayabilir. Ama şunu diyeceğinizden eminim, yine bir şeyler denemiş, yine farklı şeylerin peşinden koşmuş. Bu bence edebiyat açısından çok anlamlı ve değerli. Gelelim zamanın en kısa haline. Zamanın en kısa hali Cem Akaş'ın iki yüz doksan dokuz bölüme ayırdığı bir kitap. Bölüm diyorum ama normal kitap bölümleri gibi düşünmeyin. Bazı bölümler sadece bir cümleden bile oluşabilmekteyken bazı bölümler bir paragraf şeklinde ama kesinlikle daha da uzunu değil. Kitabın kapağına da baktığınız zaman, ki ileride bu kapak değişebilir ama kitabın özünü çok güzel yansıttığını düşünüyorum. Zamanın en kısa halini sanki şöyle bir kitap sayfasının tırnak yırtığıyla açılmış şekliyle oradan bir karakterin bize bakması şeklinde tasarlanmış Utku Lomlu tarafından. Zaten kendisi de kitabın ruhunu yansıtan muhteşem kapaklar tasarlamakla meşhur. O açıdan baktığımız zaman karaktere dikkat ederseniz kadın mı erkek mi çok net değil. Burası çok önemli. Kitabın kahramanı mesela bazen karakter askere gidiyor. Bazı bölümlerde ise hamile kalıyor ve annelik süreçlerini yaşıyor. Bazı bölümlerde işte bir kız çocuğunun gözünden, bazı bölümlerde işte bir erkeğin gözünden olayları okuyoruz. Kitap üç yüz bölüm değil, iki yüz doksan dokuz bölüm. Hatta yazarın da kendi tabiriyle üç yüzüncü bölüm size bu kitapta ne anlatılıyor dendiğinde o küçük küçük bölümlerin aklınızda kalan kısımlarıyla oluşturacağınız o bir paragraf işte o üç yüzüncü bölüm oluyor. Yani sizin yorumunuz, kitabın sizde bıraktığı o iz. Geçmiş yaşantılarımız, bütün bir ömrümüz kayda geçirilseydi ortaya nasıl bir sonuç çıkardı? Aslında kitap tamamen bunun peşinde koşuyor. Okuma zevki olarak aslında çok iyi bir şey beklemeyin. Yani çok keyifle okuyacağınız bir kitap değil, onu söyleyeyim. Çünkü savrulup gidiyorsunuz. Aslında anlatmak istediğim şeyleri anlatamadım. Çünkü onları söylersem eğer şey gibi olacak. Ya siz kitabı okumayın, bakın kitap bunları bunları yapmaya çalışmış der gibi olacak. Söyleyemiyorum. Çünkü kitabın finalinde olayları sizin bağlamanız gerekiyor. O son bölümle beraber. Herhalde yeteri kadar gevezelik yaptık. Zamanın en kısa haliyle ilgili. Gelelim ikinci kitabımıza. Fotoğraftaki Kadın, Hakan Yaman. Fotoğraftaki Kadın Günceli Keşfet Ekstra okuma maratonumuzun Mayıs ayı romanıydı. Yunus Nadi Roman Ödüllü bu eseri hep birlikte okuduk arkadaşlarımızla ve yazarımızla Zoom üzerinden çok keyifli bir söyleşi gerçekleştirdik. Aslına bakacak olursanız Fotoğraftaki Kadın benim Yunus Nadi ödüllü kitaplar içerisinde, okuduğum kitaplar içerisinde vasat bulduğum bir roman oldu. Çünkü Yunus Nadi Roman Ödülünü alan eserler benim gözümde o kurgu farklılığıyla okurda bir şoklama yaşatma özelliğine sahip. O şoklamayı fotoğraftaki kadında çok yaşayamadım. Arkadaşlarımla da paylaşmıştım bu detayı. Gölgesizler ve İncir Tarihi geliyor mesela Yunus Nadi ödülleri deyince aklıma. Okuduğum kitaplar içerisinde gerçekten kurgu ve içerik anlamında çok üst düzey. Ne okudum ben ya hissini yaşarken iyi ki okudum ben ya hissine evrilen müthiş bir süreç yaşıyorsunuz kitap boyunca.
Bu kitapta onu yaşayamadım. O yüzden vasat geldiğini söyleyebilirim. Kitabın konusuna gelecek olursak aslında ilgi çekici, çok tekrarlanan bir konu ama yazar bunu kendisi de dile getirdi. Zaten anlatılacak şeylerin hepsi anlatıldığı için ben de yeni bir üslup keşfiyle beraber bu konuyu işlemek istedim dedi. Samimice bu sorumuzu cevapladı. Geriye dönüp baktığınız zaman sinemada Sevmek Zamanı, işte edebiyatta Kürk Mantolu Madonna, bizim Tanzimat romanlarında çok gördüğümüz, özellikle Ahmet Mithat romanlarında, Sergüzeş'te örnek verecek olursak çok gördüğümüz, o dönem romanlarında, bir doğu geleneğinde, işte mitolojik anlamda bazı batı metinlerinde de olan surete aşık olma konusunun işlendiği bir kitap aslında bu. Surete aşık olma derken Sevmek Zamanı'nı hatırlarsınız, orada bir fotoğrafa aşık olan bir adam vardı ve fotoğrafın sahibini gördüğünde bile ona şunu diyordu: lütfen <laughs> çekilin aramızdan, ben size değil sizin fotoğrafınıza aşığım. Baktığınız zaman bir fotoğrafa aşık olan e, Supi'nin hikayesini okuyorsunuz. Supi gelgitleri olan işte bir e, öteki, aslında bir öteki hikayesi bu kitap. Sosyal anlamda yeteri kadar gelişememiş derken dayısıyla beraber çeşitli maceralar yaşarken çektiği fotoğraftaki kadına aşık oluyor ve o kadının peşine düşüyor. Aslında kitabın bu kısmı çok ilgi çekici değil. İlgi çekici olan kısmı disk bir ve disk iki olarak iki bölüme ayrılmış. Disk olarak isimlendirilmesi bölümlerini zaten sizi kitabın başına bir meraklandırıyor. Nedir yani disk? Bir bakıyorsunuz anlatıcı konuya bir türlü giremiyor. Anlatacağım, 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 anlatacağım diye diye kitabın yarısına <laughs> geliyorsunuz. Derken kitabın ikinci bölümünde olaylar çözülmeye başlıyor. Tabii bir sürpriz son düşünmüş yazar burada ama okuyan arkadaşlarımızla beraber hep beraber deneyimledik ki o sürpriz sonu kitabın ortalarında, hatta belki de başlarında çok iyi tahmin edecek detaylar da var, ettirecek detaylar da var. O açıdan baktığınız zaman fotoğraftaki kadın kötü bir kitap değil, meraklısına iyi bir roman da olabilir aslında. Hakan Yaman da tabii ki de edebiyat alanında çok güzel denemeler, çalışmalar yapan ve edebiyatı da güzel yerlerde temsil eden iyi yazarlarımızdan bir tanesi. Keşfedilmesini, okunmasını çok isterim açıkçası. Benim de okumayı istediğim bazı kitapları var. Özellikle söyleşimizde de bahsettiği bir dönem romanı olarak adlandırdığı bir kitabı var ki onu bir an önce okumak istiyorum. Hüzam'ın Uçma İhtimali. Üstünde çok uzun zaman çalıştığını söylemişti. Mayıs ayında okuduğum üçüncü kitap Ahmet Büke'den Varamayan. İçerisinde çok güzel öyküler var. Zaten çok kısa bir kitap ama esas mesele kitaba ismini veren Varamayan Ahmet. O kadar güzel bir öyküydü ki yani böyle bir kısa film tadında insanın bazı duygularını çok samimi bir şekilde harekete geçiren çok hoş bir öyküydü. Ahmet Büke'nin Varamayan Ahmet'i. Böyle biraz sanki kendi hayatından da güzel detaylar barındırıyordu gibi geldi bana öykü. Tabii ki de genel anlamda düşündüğüm zaman çok üst düzey öyküler olduğunu söyleyemem. Varamayan Ahmet'in samimiyetiyle bu kitabı çok sevdim diyebilirim arkadaşlar. Ahmet Büke'nin ayrı bir dünyası var. Daha sakin, kendi halinde anlatmayı seviyor.
Ama Varamayan Ahmet'teki o samimiyet bu kitabı gerçekten çok güzel bir hale getirmiş diyebilirim. Öykü seven arkadaşlara tavsiye ederim. Ve Mayıs ayının diğer kitabı Murat Özyaşar'dan Sarı Kahkaha oldu. Kitabı da gördüğünüz gibi sapsarı bir şekilde harika bir kapak tasarımıyla bize sunmuşlar. Kapağını da daha kitabı okumaya başlamadan önce arkadaşlarımızla çok güzel yorumladık. Günceli Keşfet Ekstra Okuma Maratonumuzun öykü kitabıydı. Sarı Kahkaha yine ödüllü bir kitap aslında. Balkaniko ödüllü bir kitap. Ama biraz fazla tekrara düştüğünü hissettim ben yazarın. Özellikle tekrar dediğim konu baba oğul meselesine mesela çok fazla girdiğini gördüm ki yazarın zaten memleketinden kaynaklı olarak bir doğu sorunlarına eğilme durumu zaten her öyküsünde var ister istemez ve bunu aslında samimice ve çekinmeden güzel bir şekilde yapıyor. Ama bu kitapta biraz konu sıkışıklığı hissi yaşadım ben. Öykü çeşitlendirmesi olarak sanki üst üste binmeler olmuş gibi bir his yaşadım. Tabii ki de Sarı Kahkaha da öykü özelinde anlam olarak çok etkileyici çağrışımları olan bir başlık olmuş, kitaba da ismini vermiş. Eserin ilk öyküsü Kepenk isimli bir öyküydü. Ben o öyküyü gerçekten çok sevdim. Özellikle doğuda yaşanan bazı olayları bir kepenk açılma kapanma olayıyla ve bir şeyleri anlatma anlatmama olayıyla, ağzın açılıp kapanmasıyla bir kepenk gibi bu imgelemler böyle olayın içeriğinin de güzel doldurulmasıyla beraber öyküyü çok kaliteli bir hale getirmiş. O çok hoşuma giden bir öyküydü. Yan, Kamil, Felç, altı otuz beş, Hisminalleri, Yasak Bölge, Kriz, Kalan, Yumru diye giden ve gerçekten yaşanmışlıklara da çok güzel temas eden bir e, öykü derlemesi olmuş. Ama şu felç öyküsü <laughs> bu kitaba neden konulmuş onu da anlayamadım açıkçası. Çünkü ne çağrışımıyla ne değindiği noktayla, konuyla hiçbir şekilde yakalayamadım bir yerinden öyküyü. E, zannedersem Murat Özyaşar böyle de bir problem var, böyle de bir konu var kardeşim, işleyeceğim ben bunu demiş ama bu kitabın içerisinde ben burada ne arıyorum dedirtmiş gibi geldi bana öykü. O hissi yaşattı bana. Onun dışında Murat Özyaşar'ı okumak keyifli, güzel, herkese tavsiye ederim. Ve gelelim bu ayın şiir kitabına. Günceli Keşfet Ekstra Maratonumuzda biliyorsunuz her ay bir de Türk Edebiyatı'ndan bir şiir kitabımız var. Birhan Keskin'in Soğuk Kazı kitabı bu ayki şiir kitabımızdı. Son dönem şairlerimiz içerisinde belki de kendi koridorunu oluşturabilmiş şairlerden bir tanesi. Soğuk Kazı kitabına gelecek olursak tabii ki de şiir severler genelde eline şiir kitabı aldığı zaman bir duygu yaşamak istiyorlar. Ben öyle gözlemliyorum açıkçası. Hadi bakalım şair bana ne hissettirecek ya da şair benim yüreğimi nelerle dolduracak ya da ne bileyim hani bir duygusal şarkı açarsınız ya, şiir okumak veya dinlemek de genel olarak sanki öyle gibi algılanıyor gibime geliyor. Hani aç şuradan bir şarkı da dinleyelim, neşemiz yerine gelsin veya efkarlanalım gibisinden. Şiir kitabını açan arkadaşlar dur bakalım ne olacak der gibisinden böyle bir efkar veya neşelenme veya başka bir duygu durumu yaşama isteğiyle başlıyorlar şiirlere. E tabi böyle başlayınca da bazen duvara toslama hissi yaşanabiliyor. Çünkü maalesef nasıl ki öyküde, romanda anlatılabilecek her şey anlatıldıysa, Ve sadece bazı şeyleri anlatmanın yönteminin değiştirilmesi zorunluluğunun doğması bir gerçekse, şiirde de aynı problem var. Yani bunu baştan kabul etmek gerekiyor. Şiirde de şöyle bir problem var. Yahu divan edebiyatı dediğimiz ve bütün benzetmelerin, <laughs> mazmunların, bütün yani doğada ve insana dair olan her yerde ne varsa yapıldığı, e, dünya edebiyatında da belli başlı şairlerin zaten hepsini tükettiği bir ortamda şiir yazmaya çalışıyor şairler. Son dönemde şairlerin işi çok zor. Yani şiir yazmak deli işi. Her zaman söylerim ben. Bir film çekmek, iki şiir yazmak deli işidir bence. Çünkü düşünebiliyor musunuz? Bir şeyi bir şeye benzeteceksiniz. E, binlerce yıldır zaten <laughs> binlerce kişi benzetmiş yani. Siz ne yapabilirsiniz? İşte bu durumda ortaya şöyle bir şey çıkıyor. Okuyan arkadaşlar genelde şunu yapıyorlar. Ya bu son dönem şairleri içerisinde sevdiğim biri yok ya da okuyorum ama boşuna okuyormuşum hissi yaşıyorum. E bu gayet normal. Çünkü o kıvamında seve seve okuduğunuz şiirleri zaten yazanlar zamanda yazdı, tüketti. Oho, aynı şey gibi. Hani bazı müzik zevklerimiz vardır işte o dönem zevkleri, o müzikleri, şarkıları dinlersiniz ve kendinizden geçersiniz ama şu son dönem şarkıları açtığınız zaman ikinci gün dinleyesiniz gelmez. Çünkü o, o dönemde yapılmıştır ve o duygular o dönemde tüketilmiştir. O şarkı da o duyguların durağı haline gelmiştir. E yeni bir durak yaratmak zor oluyor. Bu uzun olayı, <laughs> uzun paragrafı şundan dolayı aslında e, anlatmak istedim. Yani son dönem şairlerine de aslında birazcık haksızlık yapılıyor gibi geliyor bana. Çünkü işleri zor. Bir şeyler anlatmaya kalksa taklitçi gibi olacak. E, aynı şekilde tekrar etse işte kendini yenilemiş olacak. E, yeni bir şeyler aradığı zaman da bu sefer ya bu ne yazmış deyip <laughs> kitabı bir kenara fırlatılıyor. E, bu açıdan Birhan Keskin'in Soğuk Kazı kitabı bence özellikle en sonda bulunan ve grubumuzu birbirine katan <laughs> şiirle beraber hem içerik olarak hem de basımdaki, şuraya fotoğrafını koyarım arkadaşlar oranın, basımdaki o yazının tonlarının koyu açık şekilde ayarlanmasıyla beraber o döngünün, o salyangoz şeklinin ayarlanmasıyla beraber, yani hem şeklen hem de içerik olarak çok ilginç bir deneme mesela. Yani çok tat vermeyebilir ama bir deneme. Bu benim çok hoşuma gidiyor açıkçası ve ben o bölümü şu şekilde de yorumladım ve bu yorumla beraber aslında şiirden keyif de aldığımı söyleyebilirim. Bir sayıklama hali, bir halüsinasyon hali. Hani yataktan şöyle kalkmadan tavana baktığınız o bir sürü düşüncenin zihninize hücum ettiği bir an vardır. Uyandıktan sonra veya uykudan önce fark etmez veya gün içinde bir tembellik anında o tavana bakma aşamasında, boşluğa bakma aşamasında Çok saçma sapan düşüncelerin birbirine eklemlendiğini fark edersiniz ve onu fark ettiğiniz an o düşüncelerinizin sesli olarak bir yerde söylendiğinde sizi aslında belki de utandıracağını bile düşünebilirsiniz. Gülersiniz. Aman kimse duymasın. Aklınızdan geçenlerin aklınızda kalmasından mutlu olursunuz. Onları kimselerin bilmemesinden örnek veriyorum. İşte bu şiir bana öyle gibi geldi. Kimseler duymasın dediğiniz o sayıklama, saçmalama halini bir şiir formuna sokmuş ve gerçekten orada bir bir kaybediş, bir aslında sevgi, işte yaralanma, aşk, acı, her şey böyle iç içe geçmiş halde ve birkaç kelimeyle bunu yapıyor. E, tabii şöyle de bir şey var. Orta Doğu'dan tutun da işte birçok yere problemlere de değindi. Toplumsal şiirler de var kitapta. Birhan Keskin keşif severler, şiir severler tarafından mutlaka okunmalı. Gelelim diğer kitabımıza, Pınar Kür'den Asılacak Kadın. Bu ayın en yıpratıcı, en etkileyici kitaplarından biriydi. Belki de birincisiydi. Bir kadının, Melek isimli bir kadının hakkını aramaya çalışan, edebiyatla aramaya çalışan ve bu yolda da yasaklara maruz kalan bir eser. Baktığınız zaman Melek karakterinin aslında bir idama mahkum edilme sürecinde olan bir kadından bahsediyoruz. Ve tüm toplum tarafından yaşadığı, bu arada anlatılanlar gerçek bir hayat hikayesine dayandığı için tabii ki de bunlar şöyle <laughs> düşünülmesin ama son zamanlardaki Gülseren Budayıcıoğlu çılgınlığı gibi düşünülmesin. Bu gerçekten çok yıpratıcı ve aslında Şahsiyet dizisinde de işlenmişti bilirsiniz. Masum olmasına rağmen sadece kadın olduğu için suçlu konuma düşen bir karakterin hikayesi aslında. Meleğin hikayesi. Baktığınız zaman şeytan yerine konulan ama aslında adı da hikayesi de melek olan Pınar Kür tarafından çok ince eleyip sık dokunarak ve açık açık çarpıcı cümlelerle dile getirilmiş, yazılmış bir gerçek hayat hikayesi aslında bu. Çünkü bazı dramlar bizlere güç vermek için böyle güçlü eserler haline, böyle formlar haline getirilebiliyor. Bu başarıyla yapıldığı zaman iyi bir silaha da dönüşüyor açıkçası. Yakın çevresi tarafından birçok zorbalığa, özellikle cinsel anlamda birçok zorbalığa uğramış bir kadının önce hakimin gözünden, sonra karakterin gözünden, sonra da onun kurtarıcısı gözünden anlatımla bir araya getirilmesiyle ortaya çıkarılan bir roman var. Bu romanı okuduğunuz zaman yani yaşayacağınız duygu sadece acı çekmek olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü Pınar Kür olayların etrafından dolaşarak, ima ederek değil de dan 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 olduğu gibi bazı kelimeleri de belki kimi okurları rahatsız edecek şekilde bilinçli olarak aktarmış. Herkese de tavsiye ederim, her ne kadar pek iç açıcı olmasa da.
Gelelim Mayıs ayının yedinci kitabına, Kambur, Bir İntihar, Çok Ölüm. Kambur denildiği zaman aklıma hep Şule Gürbüz'ün Kambur'u gelir. Onun kamburu bir tanedir. Bir de tabii ki de Victor Hugo'nun Notre Dame'ın kamburu gelir. Artık bir üçüncü kamburumuz daha var. O da Esra Kahya'nın Kambur Bir İntihar Çok Ölümü olmuş oldu. Aslında bu eseri şu an size anlatıyorum ama muhtemelen okumak isterseniz, merak ederseniz bulamayacaksınız. Ya nadir kitaptan falan bulursunuz ya da okuyan bir arkadaşınızdan talep edersiniz. Onun dışında bir problemi yok. Bu böyle bir problem var maalesef eserle ilgili. Bunun nedeni de Ahmet Hamdi Tanpınar ödülünden dolayı belediyede şu an telif hakkı. Bu nedenle yayın evleri tarafından basılamıyor. Bu sürenin dolması bekleniyor. Eserin hikayesine gelecek olursak Acibe'nin hikayesi aslında ama sadece Acibe'nin değil, onun annesinin, babasının, kardeşinin. Tabi burada detayları açık açık söyleyemiyorum çünkü bunlar yine okuma sürecini keyifli hale getiren sürprizli detaylar. Tat kaçıran olmasın diye genel geçer olarak özetliyorum. Bu açıdan baktığınız zaman bütün bir ailenin, hatta biraz daha kenara çıktığınız zaman bir mahallenin hikayesi. E böyle olunca da bana bir tanzimat romanı tadı verdi. Böyle konaktan mahalleye yayılan, herkesin acılarına, yaşanmışlıklarına değinen, insanı anlatan, hikayesi inandırıcı, hoş bir eser olmuş diyebilirim. Şunu söyleyebilirim ki kitabın ilk bölümünde kamburluk üzerinden yapılan o anlatım, yani bir yoksunluk üzerinden yapılan anlatım beni biraz korkuttu. Çünkü yoğun bir şekilde bir noksanlığın, bir eksikliğin, bir engelin, bir özrün üzerine giden anlatımlarda ben bir geriye doğru çekilmek zorunda hissediyorum kendimi. Bu durum benim dizilerde de, filmlerde de, kitaplarda da çok net bir kalkanımdır aslında. Eyvah dedim, acaba bu dramın üzerine gidip buradan bir şeyler mi yaşamaya çalışacağız? Ama Esra Hocam gerçekten o kamburun duygularını anlattıktan sonra çok güzel bir viraj alıyor ve kitapta bütün karakterlerin hikayesini tek tek, bazen onların ağzından, bazen mektuplar aracılığıyla okuyarak kitabın sonuna vardığınız zaman bütün bir, işte dediğim gibi konu komşunun, ailenin hikayesini tamamlamış oluyorsunuz. Korktuğum başıma gelmedi. Ve gelelim Mayıs ayının son kitabına. sekizinci kitabımız Emin Gürdamur'dan Önce Biraz Ağladılar. Kitabımız yeni çıktı, tazecik daha, çıtır çıtır. Kitap ismi olarak Suç ve Ceza, Dostoyevski'den aslında topluma da bir eleştiri, mesaj gönderen, belki de son dönemde yaşadığımız bu işte deprem süreciyle yaşadığımız olaylara da aslında bir gönderme olabilir. Önce biraz ağladılar, sonra alıştılar. Aşağılık insanoğlu her şeye alışır. Baktığınız zaman kapak olarak da çok hoşuma giden bir basım olmuş aslında. Yasak Ağacın Altında kitabına göre Kıyas yapacak olursam tıpkı Murat Özyaşar'da olduğu gibi biraz daha açık, biraz daha okuruyla açık açık oyunlar oynayan, yani gizliden gizliye değil de daha nasıl söyleyelim postmodernizmi masaya yatıran, işte buradayım sevgili okur gel bir hesaplaşalım dercesine öyküler de vardı içerisinde. Çünkü önceki öyküleri, okuduğum öyküleri daha kapalıydı ve gerçekten iğneyle kuyu kazmanız gerekiyordu. Acaba yazar burada ne demek istemiş dercesine. Birkaç öyküyü hatta kulaklarını da çınlatalım. Nesrin hocamız da uzun uzun sadece bir öyküyü bile çok uzun bir süreçte yorumladığımızı biliyorum. Zannedersem Önce Biraz Ağladılar kitabıyla ilgili yapacağım en genel yorum kendi adıma Emin Gürdamur'un bol bol deneme yapmış olmasını keyifle okumam, takip etmem oldu. Zaten öykülerinde mutlaka bir konuyu alıyor. Onun etrafında çok güzel bir şekilde okuru döndürüyor, ona tur attırıyor ve edebiyat zevkini tattırıyor. Ama bu kitap özelinde söyleyecek olursak birçok denemeyi daha açık bir şekilde yapmış olması belki de Emin Gürdamur'u ilk defa okuyacak olan arkadaşlar için güzel bir başlangıç olabilir. O açıdan Önce Biraz Ağladılar'ı sorarsanız bana, yazarı hiç okumamış olan arkadaşlar için bir başlangıç kitabı olabileceğini, güzel bir el sıkışma, tokalaşma kitabı olabileceğini söyleyebilirim. Onun da kalemine kuvvet diyoruz buradan. Onunla da ilerleyen aylarda başka bir kitabı üzerinden güzel bir söyleşi yapma planımız var sevgili Emin Gürdamur'la. Evet, Mayıs ayında sekiz kitap okumuşuz. Yeni kitap dünyamızda bunları sizlere anlatmaya çalıştım. Sizler neler okudunuz bizimle paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi kitap kutlamalar.